Hepinize merhaba. Yeni bir yayında daha Azade Öksoy ile Astroloji kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz 2023'ü bitirirken gerçekleşecek olan son yeni ay Yay burcunda gerçekleşecek. Hadi şimdi gelin bakalım nasıl enerjilerle çalışacak, onlara biraz göz atalım. Yeni ay 13 Aralık günü saat 02.32'de meydana gelecek. Yay burcunun 20 derecesinde, 20-40 derecesinde. Ev sahibi adından da anlaşılacağı üzere yay, sizin burcunuz yay olmasa bile, yükselen burcunuz yay olmasa bile haritanızda yay burcunun 20 derece, 20-43 yay ve civarı neresindeyse demek ki o alanlar etki altındalar. Yay burcu bilgiye, büyümeye, gelişmeye, etik ve adalete odaklı yapısıyla biliniyor. Bir tarafta gölgesinde abartı, olumlu özelliklerin olumsuza çevrilmesi ve beraberinde dağılma, değişken yapısıyla dağılma görülebilir. Yabancılarla ilişkili, uluslararası ilişkilerle hukukçular, akademisyenler, diplomatlar, bilim insanları, din insanları, medya ve yayıncılar, bütün o sektör, reklamcılar, finansörler, bankacılar, sigortacılar, dil bilimciler, turizmciler ve rehberler de Yay burcunun kapsamına girmekte. Dolayısıyla bu yeni ayda Yay burcunun özelliklerinin yanı sıra bu saydığım gruplarla ilgili özellikleri de daha belirgin olarak görebiliriz. Hareketin, aksiyonun, risk almanın bol olduğu bu yeni ay sürecinde somut, buna karşın uygulanabilir bir sonuç elde etmek için biraz gayret etmek gerekecek, kolay olmayacak. Yükselende yine diplomasiyi, denge ve uyumu, nezaketi anlatan, gölgesinde yüzeysellik, güvensizlik, kararsızlık, denge ararken denge kaybetme bulunan terazi burcunu görüyoruz. Yükselen derecesine yalan, kurnazlık, açgözlülük, ego, hırs, art niyet ve saldırganlıkla ilişkilendirilen Minklar ve Algorab sabit yıldızlarının etkisi bulunmakta. Güneş ve Ay ise şifacılık yeteneği, profesyonel olarak bu alana yönelim, zarar görmüşlerin düzeltilmeye çalışılmasıyla ilişkilendirilen Ras Alhague ile birlikte çalışmakta. Şimdi biraz bireysel haritalarda genel olarak nasıl şartlar var genel anlamda. Bu yeni ayda ana başlıklara baktığımız zaman eğitim, yazım, çizim, tüm hesap kitap konuları, kardeşler, yakın akrabalar, komşu ilişkileri, bir takım ufak tefek yollar burada ana konu başlıklarını oluşturacak. Eğer değişken burçların 17 ile 23 derecesi arasında, Sabit burçlarında 3 ile 7 dereceleri arasında gezegenleriniz varsa ya da önemli kombinasyonlarınız bulunuyorsa bu yeni aydan öncelikli olarak etkilenecek grupsunuz. Kim değişken burçlar? İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları. Peki sabit burçlar kim? Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar. Yeni ayın doğasına baktığımız zaman stresli de olsa aslında atacağınız adımların geçmişte yararlanamadığınız ya da eksik yararlandığınız fırsat adına bir takım kararlarınız üzerinde daha fazla durmanızı, hamlelerinizi etkileyerek büyüme odaklı, gelişme odaklı bir sürece geçmenizi sağlayacak bir yeni ay görünüyor. Öyle ki düşünce yapınızı, kararlarınızı, eğitim ve yurt dışı medya, yazım, çizim işlerinizi, tüm bunlar sizi ilgilendiriyorsa tabii ya da ilgilendiren kısmıyla, ticari faaliyetlerde bulunuyorsanız onlarla ilgili durumları, kardeş, yakın ilişki, akraba ilişkileri ya da komşularınızla ilgili durumları, bir takım seyahatlerinizi, ufak tefek yolları, hukuki, finansal boyutla da etkileyecek görünmekte. Burada beraberinde mantık yapınız da sizin çalışmaya başlıyor. Mantık yapınız da işin içine giriyor, etkileniyor. Bu gibi etkileri yaratmak için olan ivmelenme, ikili ilişkilerde geçmiş kırılgan yapıya destek verir gibi duruyor. Ama ardından başlayacak olan sürecin temel olarak idealize edilmek gibi bir durumu var. Burada tabii ne kadar uygun onu iyice test etmek gerekiyor. İyice incelemek gerekiyor ki öz değer, değer yaratımınızda tatminkarlığın, gerçekçiliğin burada önemi ortaya çıkıyor. Yanılırsanız bunlar da ona göre örselenecek olan elemanlarınız. Ki aslında karşınızdakilerle işbirliği yap teması da burada beraberinde görülüyor. Burada bir uyumlanma, denge ihtiyacı var ama krizleri de barındırmakta bir tarafından davranışlar. İşbirliğinin dengesine, olumsuz etkisine sizin dışınızda bir takım olumsuz faktörler girerse o durumda ne oluyor? Sizin dışınızdaki faktörlerin katkısı devreye girebiliyor. Böylelikle tekrardan o değişken şartların içinde stabiliteyi yakalamanız mümkün olabilir. Ama dediğim gibi sonuca ulaşmak için bayağı bir mücadele etmeniz gerekecek. Burada efor sarf edilmesi gerekecek. Yeni ayda elimizde bir durağan Merkür var. <clears throat> Yeni aydan sonra da retroya geçecek ki bizi yapmak istediğimiz bir sistem, kurmak istediğimiz düzenle ilgili belki bürokratik işler olabilir burada. Yeniden düşündürüp hesaplattıracak. Bize geri döndürecek bu konularda. Daha işin etik, ahlaki, hukuki, daha sonra da Retro Merkür yaya geçecek. Orada da işin etik, ahlaki, hukuki boyutu buna katılacak. Belki finansal boyutu katılacak. Varsa uluslararası ilişkiler boyutu katılacak, eğitim boyutu katılacak bunlara birlikte. Kendi durumunuz neyse ona göre çalışacak haritanızda. Yeni bir işe, burada bazılarınız vazgeçebilirsiniz ya da üzerinizde bu yaptıklarınızla ilgili bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz bu retroda. Tabii en güzeli yapmanız gereken daha evvelden üzerinde çalışmış olduğunuz şeyler varsa, projeler kurmak istediğiniz sistemler veya belki resmi evraklarınız var. Onlara bir el atın, düzenleyin. Belki devletle işleriniz var. Onlara bir el atın. Bu dönem sizin için güzel bir dönem. Retronun bitiminden sonra da işleri düzenledikten sonra da gerekli hamlelerinizi yaparsınız. Yeni bir işe girişmek yerine geçmişle bağlantılı olarak, yani burada daha sağlıklı görünüyor. Şimdilerde aslında bugün dahil gölgesi başladı. Dolayısıyla majör kararlar almak yerine burada biraz dikkatli olmakta fayda var. Hesap kitap yaparken her türlü imza, yazılı ya da sözlü bir taahhütte bulunmanız gerekirken tabii trafik olabilir burada, bir takım seyahatlerinizde, önemli harcamalarınızda, ticari faaliyetlerde, bankacılık işlerinizde, devletle işlerinizde her türlü durumda dikkatli olun. Ve çünkü biz sizin hangi yükselen burca göre nasıl oturduğunuzu bilmediğimiz için haritalarınızın bunları genel olarak söylemek zorundayız. Aynı zamanda her Merkür Retrosu'na lütfen her ihtimale karşı bir verilerinizi telefonlarınızdaki, bilgisayarlarınızdaki, artık elimiz ayağımız onlar, yedeklemeyi ihmal etmeyin. Bir takım problemler çıkabilir. Burada hayallerin yoğun olduğu bir yeni ay süreci yaşayacağız. Dolayısıyla aldanmaya, aldatılmaya karşı da dikkatli olmak zorundayız. Bu arada yediğinize, içtiğinize dikkat edin. İlaç kullanıyorsa olabilirsiniz veya diyelim ki işte bir markete gittiniz, bir şey alacaksınız. Son kullanma tarihine bakınız. Onların alerjik reaksiyonları olabilir. Tanı konulamayan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Anlaşılamayabilir durumlar. Yine aynı şekilde sakatlanmalara, yaralanmalara, gaz ve su kaynaklı sorunlara ve yangınlara da dikkat edilmesi gereken bir süreç bu. <clears throat> Şimdi bu genel yapının içinde Öncelikle beni biliyorsanız yükselen burcunuza göre dinleyin, bilmiyorsanız tabii güneş burcunuza göre diyeceğim yine. Burçları hangi alanlarda etkileniyor biraz ona bakalım. Genelin özel konularına şimdi bakıyoruz. Koç ve yükselen koçlara baktığımızda onlar yüksek öğrenim, yabancılarla ilişkiler, uluslararası işleri, uzun bir takım seyahatleri, varsa hukuksal konuları, mahkemeleri ve sonuçta hayat felsefesini etkileyen gelişmelerle karşı karşıya kalabilirler. Buna karşın boğa ve yükselen boğalar kredi, borç, vergi, sigorta, burs, nafaka, miras gibi konular, ortaklıklardan gelen paralar, kayıplar, belki ameliyatları söz konusu olabilir, eşlerinin kazanımlarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirler. İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda ise onlar evlilik, eş, ortaklık, danışmanlık aldıkları kişiler, anlaşmalar, davaları varsa, yine açık düşmanlıklar ve varsa çocuklarının eğitimleriyle uğraşabilirler. Yengeç ve yükselen yengeçler günlük işleri, birlikte çalıştıkları iş ortamları, kiracıları varsa, ufak tefek hastalıkları olabilir ve varsa yine evcil hayvanlarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirler. Aslan ve yükselen aslanlara geldiğimizde ise onlar çocukları sanatsal, sportif, yaratıcı yönleriyle, hobileriyle uğraşacaklar. Aşk hayatları varsa gündemlerinde onunla yine bir takım orta uzunluktaki seyahatleri onları gündemlerini meşgul edebilir bu dönemde. Başak ve yükselen başaklar ev, aile, taşınmaz, ataları, kökleri, özellikle de babaları burada aile derken, tabii ata, kök aile hepsi burada. Eşin işi, statüsü, burada mülkler olabilir, taşınmazlarla mülkler, babanın genel sağlık durumu, çocuklarının belki biraz zorlandıkları bir dönem olabilir, başkalarından gizledikleri şeyler olabilir veya sağlıklarıyla ilgili konular olabilir. Terazi ve yükselen terazilere baktığımızda ise onlar eğitim, iletişim, yazma, kardeşler, komşular, kuzenler, yeğenler bir takım kısa yollarla uğraşabilirler ve varsa yine ticari faaliyetleri onlarla ilgili gelişmelerle uğraşabilirler. Akrep ve yükselen akreplerse maddi manevi kazanımları, gelirleri, yatırımları gündemlerinde onların taşınabilir malları, verilmiş borçları gündemlerini dolduruyor. Yay ve yükselen yaylar onlar zaten bildiğiniz gibi yeni ayı burçlarında ağırlıyorlar. Dolayısıyla kendilerini ilgilendiren her konu bu yeni ayda onların gündemlerinde olacak. Motivasyonları, karakterleri, dış dünyayı nasıl algılıyorlar ve onlara nasıl tepkiyle karşılık veriyorlar. Fiziksel görünümleri, sağlıkları, yine en yakınlarındaki kişiler ve yapmak istedikleri bir takım Yeni başlangıçlar varsa onlar gündemlerinde olacak. Oğlak ve yükselen oğlaklara baktığımızda ise bilinçaltları, gizli düşmanlıklar, bir takım zorluklar, kayıplar olabilir, hastane ile ilgili işleri olabilir, yani kapalı yerlerle ilgili işleri olabilir, başkalarından gizledikleri veya onlardan gizlenen durumlar olabilir. İnzivaya çekilmek isteyebilirler, biraz daha izole olmak isteyebilirler. Bağımlılıklar varsa yine bu dönemde o konular gündemlerine gelebilir. Bir takım fedakarlıklar yapmak durumunda kalabilirler onlar. Kova ve yükselen kovalar, arkadaş, sosyal çevre, girdikleri gruplar, dernekler, faaliyetlerin içinde görünecekler ve yine işten elde ettikleri kazançları onların gündemlerini dolduracak görünüyor. Buna karşın balık ve yükselen balıklara baktığımızda ise onlar işleri, kariyerleri, statüleri, hedefleri, anneleri, annelerinin genel sağlık durumu, yine çocuklarının iş ortamı, sağlığıyla ilgilenmek durumunda kalabilirler. Şimdi biraz bireyselden çıkalım. Ülkemiz için yay yeni ayı neler anlatıyor ona bakalım. Önemli bir yeni ay yine bizim için 13 Aralık'taki burada ordumuzu, polisimizi, tüm hizmet sektörünü, sağlık sektörünü ilgilendiren durumlar var. Sosyal sigortalar, sendikalar, ülkemizin gıda rezervleri. Küçükbaş hayvancılığımız burada bizim ana başlıklarımızı oluşturacak görünmekte. Yıl sonu gelirken geçen yazımda da yazdım aslında biliyorsunuz. Aslında beklentiler belki karşılanmayacak ama çalışan kesim ve emeklilerin maaşlarında düzenleme beklentisi daha da büyümekte. Onu görüyoruz burada. Bu yeni ay ile birlikte sendikalarla yönetim arasında bir çakışmalı durum görünmekte. Beraberinde bütün bu olaylar aslında yöneticilerin liyakatlarına da etki etmekte. Bu yay yeni ayı. Aynı zamanda yay yeni ayında anayasa çalışmalarının arkasındaki hazırlıkları görebiliriz. Anlaşma ve görüşmeler bir takım olabilir. Yine uluslararası bağlamda yapılmış görüşmeler olabilir burada. Bu şekilde etkiler görünebilir. Ham maddeye ya da ithalata dayalı ilaçlarla ilgili durumlar gündem oluşturulabilir. Gerek burada sağlık sistemde gerekse çalışan kesime yönelik her türlü durumda bir takım uygulamalar gündeme gelebilir. Sendikalar açısından önemli, hareketli bir dönem. Az önce de söylediğim gibi. Burada bu yeni ayın Mars'ı Sarin dediğimiz bir sabit yıldızla çalışıyor. Bu aslında gerçekten insanı geren bir sabit yıldız. Neden? Örneğin Tokyo'daki metrodaki saldırıda görüyoruz bunu. Bizim burada Rayna saldırısında görüyoruz gibi gibi etkiler var burada. Ve Mars'ın da Neptün'e zorlayıcı açısı daralmaya başladı. Aslında Mars'ın başka sert açıları da var bu yeni ay ile birlikte, sadece bu kadar değil. Dolayısıyla burada gaz, petrol, petrokimya ürünleri, sudan kaynaklı bütün bunların patlamalar, yangınlar ve beraberinde maalesef teröre karşı durumla terörü de bize düşündürüyor. O yüzden ne olacak ki bu etki 27 Aralık'ta bir yengeç dolunayı var. Orada da devam ediyor. Sarin etkisi yok orada, fakat Mars'ın Neptün etkisi orada daha da farklılaşıyor, Mars'ın etkisi. Dolayısıyla ne oluyor? Güvenliğimiz bizim için çok önemli hale geliyor. Dilerim tabii ki böyle şeyler olmasın ama bizi izleyen eminim ki asker ve polis kardeşlerimiz de var. Onlara biraz daha mutlaka ki dikkatliler ama şu dönemi biraz daha dikkatli atlatalım diyoruz. Biz de bireysel olarak, halk olarak onların yanında onlara destek vermek için elimizden ne gelirse daha dikkatli olmak durumundayız. Uluslararası ilişkiler anlamında baktığımızda ise bir takım net olmayan durumlar var. Sanki volatil zeminde gider gibiyiz. Öyle bir durum hakim. Yani sağ gösterip sol vuran durumlar var. Ekonomik olarak borçlanmalar, kredi talepleri artabilir burada. Piyasa rekabet şartlarında belirsizlikler yine var. Bir takım şaibeli durumlar da ortaya çıkabilir bu beraberinde. Yine tarım ve başta da söylediğim gibi küçükbaş hayvancılığımızla ilgili gelişmeler bu dönemde karşımıza gelebilir. Gıda stoğumuz gündem yaratabilir bize. Kaçak içki operasyonları, aman dikkat edin lütfen. Satılan malların son kullanım tarihleriyle alakalı operasyonlar duyabiliriz. Peki ve diyorum ki son olarak burada bildiğiniz gibi ben her yazımda sizlere astrokartografik haritalar paylaşıyorum. Bunları blogumda bulabilirsiniz. www.azadeoksoy.com'da ya da sosyal medyadaki hesaplarımda bulmanız mümkün diyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayına kadar şimdi size hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.